Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki tek maç vereceğim. Biri de MBS 2'den. Birinci maçımız saat 6.30'da başlıyor, Trabzonspor maçı. Dün itibariyle güzel kazançlar sağladık arkadaşlar. Verdiğim yorum maçları olsun. Verdiğim maç geldi arkadaşlar. Atletico Madrid maçı anlatmaya gerek yok. O maç banko üstü arkadaşlar. Hakem eliyle o maçı 1-1 bıraktı yani. İki tane VAR'dan dönen bir penaltı var. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani nasıl bir şike döndü gördünüz artık, yani anlatmaya gerek yok. O maç Celta Vigo'nundu. Celta Vigo'nun net penaltısını vermedi. İzledim maçı. Çok da güzel bir maçtı. Yani yapacak hiçbir şey yok. Tahminimiz, her şeyimiz geldi arkadaşlar. Tahminlerimiz hep geliyor. Kazanmaya devam ediyoruz. Bugün saat 6.30'daki Trabzonspor Antalya maçı var. Trabzonspor kendi evinde Antalyaspor ağırlıyor. Ev sahibini 1.15, 0'a 4.90. İkisinde 9 oran açılmış. 2.5 gol üstünde 1.35'lik bir oran açılmış. Arkadaşlar Trabzonspor'un yenmesi lazım. Çünkü lider Başakşehir. Trabzon kendi sahasında da 15 maç 9 galibiyet 4 beraberlik 2 mağlubiyeti var. 38 atıp 17 gol yemiş. Antalyaspor ise 15 maçta 5 galibiyet 5 beraberliği 5 mağlubiyeti var. 16 atıp 21 gol yemiş. Antalyaspor'da çok büyük lezzet gösterebilir ama Antalyaspor'da sakat cezalar çok. Forvet oyuncuları mesela yok. Podolski sakat. Yavuç sarı cezalı. Sinan Göğüş de kasından sakat. Yani artık Antalyaspor bu maçta hiç şansı yok gibi. Bu maça gönül rahatlığıyla ben arkadaşlar Trabzonspor'un yeneceğini ben düşünüyorum. Gönül rahatlığıyla bu maça 1 ve 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz. Oran 1.48 gayet güzel. Bayağı da düştü arkadaşlar. 1.55'lerdeydi. 1.48'lere kadar düştü. Geçelim ikinci tek maçımıza, saat 9'da Alanyaspor Galatasaray maçı. Alanyaspor kendi evinde Galatasaray'ı ağırlıyor. Ev sahibini 2.05 0'a 3.05, ikisinde 2.60 oran açılmış. 2.5 gol üstünde 1.58 gibi bir oran açılmış arkadaşlar. Karşı gol oranı 1.48 yokuna da 2 oran açılmış. 2.5 gol üstünde 1.58 gibi bir oran açılmış. Galatasaray 4. sırada 52 puanda. Aytemiz Alanyaspor 7. sırada 48 puanda. Galatasaray'da forvet oyuncuları yok. Sarkar cezalar bayağı bir sıkıntı. Alanyaspor kendi evinde 15 maçta 8 galibiyet 4 beraberlik 3 mağlubiyeti var. 31 atıp 14 gol yemiş. Galatasaray ise 14 maçta 5 galibiyet 5 beraberliği 4 mağlubiyeti var. 20 atıp 15 gol yemiş. Son maçında Alanyaspor kazanmış deplasmanda. Kendi evinde berabere kalmış. Galatasaray son maçında Trabzon'a yenildi. Alanya'daki oynanan maçlarda Galatasaray'ın evinde 3-1 Galatasaray kazanmış. Alanya'nın evinde Alanya 2-0 kazanmış. Yani bu maç sanki beraber bitecek gibi bir sezgi var arkadaşlar. Bu maç biraz sıkıntılı bir maç gibi gördüm. Bir tarafın belki yeneceği bir maç ama Galatasaray öyle refleks gösteremez çünkü sakat cezaları çok. Andone yok, Lemina yok, Saracchi yok, Falcao zaten yok, Feghouli yok. Muslera zaten sakat. Alanyaspor açısından çok çevrilmiş bir maç gözüküyor. Alanyaspor yenecektir bu maçı. Ben arkadaşlar bu maça da arkadaşlar gönül rahatlığıyla 2.5 gol üstü oynayabilirsiniz. Gollü bir maç bekliyorum. Galatasaray'ın da Alanya'nın da atacağı bir maç. Bir tarafın yenecekse o takım bence Alanyaspor olur diye düşünüyorum. Belki bir ihtimal Galatasaray alabilir. O da bir küçük bir ihtimal ama yüksek ihtimal Alanya'nındır bu maç. Ben 2.5 gol üstü gol yoluna gitmek istiyorum. 1.58 orandan değerlendirebilirsiniz. Yorumlayacağım maçta Young Boys maçı, Thun maçı arkadaşlar saat 7 çeyrekte. Young Boys'a 1.20 0'a 4.25 ikisinde 6.23 oran açılmış. 2.5 gol üstünde 1.32 bir oran açılmış. Young Boys bu maçı almak isteyecektir. İkinci sırada 55 puanda bu maç aldığı takdirde liderliğe oturacaktır. Kendi sahasında da Young Boys 14 maçta 12 galibiyet, 2 beraberliği var. Mağlubiyeti yok. 39 atıp 12 gol yemiş. Thun 14 maçta 3 galibiyet, 1 beraberliği, 10 mağlubiyeti var. 14 atıp 29 gol yemiş. Az atıp çok yiyen ekip çok mağlup olmuş. Kendi evinde Young Boys 4-2 5-1 skorlarla yenmiş. Bu maç yenecektir. 1 ve üst gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Oran 1.45'ten sizlere veriyorum arkadaşlar. Maçlarımız bu şekilde. 3 maç. 2 maçımız tek maç arkadaşlar. Alanyaspor maçına oynamak isteyenler de arkadaşlar ben riske girip arkadaşlar 2.5 gol istedim. Risksiz oynamak isteyenler de arkadaşlar 2-3 gol 1.75 oranında bu maçı değerlendirebilirler. 1.75 orandan sanki 1-1'de kalabilir gibi geliyor. Bir tarafı yenerse Alanya yenecektir diye tahmin ediyorum. Onun için bu maça riske girmemek isteyenler arkadaşlar 2-3 gol değerlendirebilirler. Almak isteyenler de karşı gol var alabilirler. Bu şekilde bu maçta Trabzon yenecektir. Ama inşallah üst biter diye tahmin ediyorum. Hatta 3.5 üst bitti ihtimali çok yüksek bu maç. Risk açısından yani 3.5 üstte değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Alanyaspor da keza öyle. Bu maça da arkadaşlar 3.5 üst değerlendirebilirsiniz. Oran 2.40 olma ihtimali var mı? Var. Yüksek. Alanyaspor çok göze hoş, güzel futbol oynuyor kendi evinde. Galatasaray'da biraz futbol oynuyor ama eksikleri çok. Galatasaray'da gol ve goller atıp yiyebilir. Onun için çok rahat üst olacağına ben inanıyorum. Onun açısından bu maça 1.8 orandan değerlendirmek istedim. Normalde bu maç arkadaşlar ben riske girip bu maça 3.5 üst ayrı kuponda değerlendireceğim. Buna ve Trabzonspor maçını.
New York Boys maçına da o şekilde. Bu maçlarımız bu şekilde. Herkese şimdiden bol şanslar, bol kazançlar, güzel kazançlar. Günümüz güzel olsun arkadaşlar. Fazla meyveler basmayın, değerlendirin derim. Maçlarımız bu şekilde arkadaşlar. Bizler inşallah kain değiliz arkadaşlar. Gelir gelmez biz tahmini olacak şekilde güzel tahmin vermeyi sizlere kazandırmaya çalışıyoruz. Kazandırdığımı umuyorum. 4-5 gündür, 5-6 gündür gayet güzel güzel şekilde gidiyoruz. Kazandırıyoruz da. Yorumlarımız da geliyor keza. Bugün görüyorsunuz ki yorum yapmadım. Yapmayacağım da. Çünkü verdiğimde o maçlarda ben oynuyorum. Sizlere yorum olarak şekilde veriyorum. O maçlarda geliyor ama ben bu maçları sizlere verdim. Bu maçları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Fazla sözü uzatmayayım. Herkese bol şanslar. Görüşürüz arkadaşlar.